Yani işte anlayacağın yolu yapan şirketin hatası var diyor avukat. Yüklü bir tazminat ödemeleri gerekiyormuş.
E ödesinler tabii. İnsan hayatıyla oynamak bu kadar kolay değil yani. Peki kazanacağını söylüyor mu?
Elinde deliller, görüntüler var.
Kazanın görüntüleri mi? Sen gördün mü?
Yapamadım. Yani sanki her şeyi en baştan bir daha yaşayacakmışım gibi hissettim.
Canım benim.
İşte bu yetmiyormuş gibi. Kreşten de aradılar bugün. Son ayın ödemesinin kalanını istiyorlar.
Elif, e, ben bir arkadaşıma borç vermiştim. O da biraz üstüne yattı. Ben diyorum ki onu isteyeyim.
Hayır Fulya, kabul edemem. Hem zaten <laughs> onu da çaldırırım ben kesin.
Ya o ne demek öyle, saçmalama.
Benim bir iş bulmam lazım.
İş olsa keşke.
Şu Ceyda'yı mı arayayım yine ya?
Elif, eski asistanın. Bir de
Bir de ne?
şimdi ağzımı bozamayacağım.
Biliyorum. Ama piyasada en çok iş yapanlar onlar. Ne yapayım?
Dila. Nedir bu evlilik muhabbeti?
Ne evliliği abi ya?
Annem neden o herifle seni evlendirmekten bahsediyor?
<laughs> Korkmuş demek ki sahiden.
Bana bak. Gene o Yılmaz denen herifle bir oyun oynuyorsanız.
Abi gerçekten öyle bir şey yok. Belki annem kafasında kurmuş sana söylemiş. Vallahi doğru söylüyorum. Öyle bir şey yok. Sen niye bu kadar gerginsin ya? Ne oldu?
Bugün Elif'le bir avukatın ofisine gittik.
Ne avukat abi?
Hakan'ın yaptığı kazayla ilgili dava açacaklar.
Sana mı dava açacak?
Taşeron bir inşaat şirketine. O gün, yani aynı gün, aynı yolda başka kazalar da olmuş. Hakan'ın kazası da dahil yoldaki bir ihmalden olduğunu düşünüyorlar.
E sen niye buna bu kadar endişelendin ki? Bir kabahatin olmadığı ortaya çıkmış.
Avukatın elindeki görüntülerde arabam da var Dila, dolayısıyla ben de var.
Elif de gördü o zaman görüntüleri.
Henüz görmedi ama eninde sonunda görecek.
Abi görmemesi lazım, mahvoluruz. Ne yapacağız biz?
En başından beri olan her şey, seni, Güneş'i, hepsini anlatacağım Elif'e.
Abi olmaz öyle şey. Böyle bir şey yapma tabii. Bir yolunu buluruz, hallederiz bir şekilde.
Ben kararımı verdim Dila. En başından beri olması gereken şey buydu.
Abi bir daha yüzüne bakmaz ki Elif senin. Hayatın boyunca kaybedersin onu. Bunu hiç düşünmedin mi?
Nasılsa kaybedeceğim. Hiç olmazsa gerçekleri benden duymuş olur.
Abi, abi dur bir konuşsaydık.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Beni ara, acil.
Elif'cim ne haber? Ya kusura bakma, sen geçen aradın beni ama dönemedim sana, iş güç, kusura bakma.
Sorun değil. Ben şey için, işle ilgili.
Elif'cim biliyorsun biz de kapıyı bir açıp bir kapatıyoruz. Yani sana paslayacağım iş olsa ben arayacağım zaten seni.
Sorun değil Ceyda, ben aslında ne iş olursa.
Ne iş olursa diyorsun.
Evet, ne olursa olsun.
O kadar kötü mü durumlar Elif ya?
İş var mı yok mu Ceyda?
Vallahi bir iş var ama sen yapar mısın bilemedim. Bizim bir şirket tanıtımı var, orada bir organizatöre ihtiyacımız var.
Yaparım tabii.
Yani organizatör dediğim misafirleri karşılayacak, onların masalarına yönlendirecek. Olmaz tabii canım, senin kariyerinde biri için laf benimki de.
Yo. Yaparım.
Emin misin? Yani iki bin lira bütçem var. Senin için biraz daha yukarı çekerim.
Teşekkür ederim. Yaparım.
Oldu o zaman. Ben numaranı vereyim arkadaşlara, seninle irtibata geçsinler.
Sağ ol. İş buldum.
Gerçekten mi? Ceyda sana iş mi pasladı yani? Ne organizasyonu bu? Hemen arkadaşlar arayayım.
Gerek yok. Öyle bir iş değil.
Nasıl bir iş?
Bir şirketin tanıtım organizasyonunda karşılamada çalışacağım.
Ne? Şaka, şaka yapıyorsun herhalde değil mi?
Benim şaka yapacak halim mi var Fulya? En azından oradan aldığım parayla kreşin tamamını öderim. Yaparım ben ya.
Of ya Elif.
Size afiyet olsun. Niye telefonun kapalı senin?
Onunla konuşuyor. Neydi o çocuğun adı? Yılmaz. Araştırdın mı oğlanı?
Sıradan bir adam işte. Öyle sıradan, normal.
Bir sorun yok yani.
Ne konuda sorun yok anne?
İzdivaçları konusunda.
Benim incelemem gereken dosyalar var. Sana afiyet olsun.
Fırat'cığım, e bir şey yememişsin doğru dürüst.
Ben yeterince yedim. Evet, sağ ol.
Allah Allah. Yemeğini kurcalamış durmuş öylece. E Dila da hiçbir şey yememiş. Allah'ım bu çocuklar sağlıklarından olacak vallahi. Dışarılarda kim bilir neler yiyorlar bunlar.
Kahvemi terasa getir.
E biz ne yapalım yani? Abin düşünsün. Bizi ilgilendirmiyor ki bu mevzu.
Yılmaz tabii ki ilgilendiriyor. Mahkemeden önce her şeyi anlatacağım dedi bana bugün.
Ha, blöf yapıyordur.
Sen abimi hiç tanımamışsın. Eğer anlatırsa sadece benim değil senin de sonun olur, farkındasın değil mi? Herkes her şeyi öğrenir Yılmaz. Tabii annem de. Ben evden uzaktayken bir çocuk yaptığımı bilse... Annem beni bir daha bu evden dışarı çıkarır mı sanıyorsun sen? Bırak seni anneme sevdirip aileye damat olarak sokmayı, bir daha yüzümü bile göremezsin.
E tamam. Peki ne yapacağız?
Şu avukatın elinde ne olduğunu öğrenmemiz, hatta o görüntüleri yok etmemiz lazım.
O gece Hakan'ın peşinde olduğu mahkemede ortaya çıkmazsa abini anlatmaktan vazgeçer diyorsun. Ha?
Yani bir ihtimal.
Hmm, avukatın kim olduğunu biliyor musun bari?
Hayır bilmiyorum.
Hmm, o zaman ceketinin cebinde cüzdanını falan bak. Bugün gittiğine göre belki bir kartını falan almıştır.
Tamam. Hemen bakıp arayacağım seni.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.